Merhaba değerli izleyicilerimiz, Efsane Haber kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız ve bugün sizlere ekranların en sevilen günlük dizilerinden biri olan Esaret dizisinin 3. sezon hazırlıklarına dair heyecan verici detaylar sunacağız. Esaret dizisi, her bölümüyle büyük bir ilgi ve beğeni topluyor. Dizinin 3. sezonu, merakla beklenen yeni bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında izleyicisiyle buluşmaya hazırlanıyor. Bu yeni sezon, sürükleyici hikayesi, güçlü karakterleri ve etkileyici olay örgüsüyle izleyicileri ekran başına kilitleyecek. Bugünkü videomuzda, Esaret dizisinin sette yaşanan heyecan verici anlarına dair özel görüntüleri ve arka plan detaylarını sizlere sunacağız. 3. sezon hazırlıkları tüm hızıyla sürerken, setten elde ettiğimiz özel görüntülerle dizinin yeni sezonuna dair ipuçlarını yakından görebileceksiniz. Bu video, dizinin hayranlarına büyük bir sürpriz olacak ve yeni sezon hakkında merak ettiğiniz pek çok sorunun cevabını bulmanıza yardımcı olacak. Sizler için hazırladığımız bu videoda, Esaret dizisinin 3. sezonundaki yenilikleri, karakter gelişimlerini ve sürprizleri detaylı bir şekilde ele alacağız. Setten aldığımız görüntüler ve dizinin gelecekteki planlarına dair bilgilerle dolu bu video, dizinin en büyük hayranları için kaçırılmayacak bir içerik olacak. Eğer siz de Esaret dizisinin 3. sezonunu dört gözle bekliyorsanız ve dizinin setinden özel görüntüleri görmek istiyorsanız, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, yorumlar kısmında yeni sezon hakkındaki tahminlerinizi ve beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Sizlerin düşüncelerini duymak bizim için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.